Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Alışveriş merkezine geldim şimdi. Bir şeyler almam lazımdı mutfak için. Buradan çıktıktan sonra da yarın İzlandalıların bayramı St. Patrick's Day. Çocukların yeşil giymesi gerekiyormuş. Sanırım yeşil renkte bir şeyleri yok diye hatırlıyorum ben. Onlar için bir şeyler bakacağım, tişört tarzı. Sonra da kırmızı bakacağım. Kırmızı da cuma günü giymeleri gerekiyormuş. Beden dersi için sanırım beden öğretmenleri söylemiş. Bir de oraya gideceğim. Oradan sonra da eve gideceğim diye düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmezse. Gün içerisinde görüşürüz. Burada karpuzlar, kavunlar var. Pineapple. Ananas. Ananas mıydı Türkçesi? Ananastı. Bir tane alsam mı? Sanki bozulmaya başlamış gibiye benziyor ama sanırım değil. Bu ne kadarmış? 2.99'muş. Bunlar kuru meyve çipsleri. Bakın bunlar İspanyol yemeği. Bunlar böyle muza benziyor ama değil. Bundan yemek yapıyor İspanyollar. Hatta ismi de acaba ne? Böyle bir şey ismi. Türkçesi ne bilmiyorum. Ama bunlardan yemek yapıyorlar. Muz değil bunlar. Muza benziyor ama değil. İspanyol yemeği. Zaten çoğu şey o taraflardan, Güney Amerika'dan geliyor bazı meyveler. Yani bunlar da değişik meyvelerden. Bazılarına alışık olmadığımız için tatmak gereğinde bulmuyorum ama ağız tadımız alışık değil. Ama bazen de yediğimiz zaman hoşumuza gidebiliyor tabii ki. Burada da soslar, peynir bir şeyler var galiba. Evet. Makarna türleri, sosları, hazır paketler. Burada da pizzalar var.
Böyle. Şundan aldım. Burada da limon, portakal bu şekilde. Burada domates, salatalık falan var. 5 dolar şu ufak salatalıklar, organikler. Ben domates fazla almıyorum kışın ama ya böyle çeri olanlarından alıyorum, organik olanlarından, ya da şunlardan alıyorum. Bunların tadı biraz daha iyi oluyor. Yani bu türleri almıyorum. Zaten bu ne kadarmış? 2.49'muş. Libresi. Pound'u yani. Bu da 2.99'muş. O yüzden bunlardan alacağım gene. Hem kahvaltılarda ufak ufak güzel oluyor. Zaten kahvaltıda kullanıyorum. Yemeklerde yazdan koyduklarım var. Hatta bu şu anda bir tane alana bir tane bedavaymış sanırım. Böyle. Karşıda da sebze reyonu var. Böyle. Pırasa 3.99 organikmiş. Organik yeşil soğan 3.99. Gene bu 1.49'muş. Böyle. Bu pazı, iki türlü pazı var. Birisi böyle yeşil pazı, birisi böyle kırmızı olan. Ben alıyorum bazen, salatalarda güzel oluyor. Böyle yeni mal yerleştiriyorlar. Yeni gelmiş kimisi sanırım. Bakın buzluklardan çıkarmışlar buzlu buzlu. Böyle. Ya şey, mesela ben bunu alıyorum burada ya. Bunlar soyduğumuz zaman ufacık kalıyor içleri. O yüzden almıyorum artık enginar. İki tanesi 5 dolarmış enginarında. Böyle. Sizleri deterjan bölümüne getirdim. Buradakiler yumuşatıcılar. Snuggle var. Ben pek yumuşatıcı kullanmıyorum ama. Daha çok şunlardan kullanıyorum bazen. Şunlardan. Bunun fiyatı 10.99'muş ama buranın kartı varsa 9.94. Bunlar güzel koku veriyor.
Böyle bunlar yumuşatıcı. Bunlar da aynı şekilde ama bunlar daha doğal bir natural, bu marka biraz daha doğal oluyor. HE'de makineler için uygun olan bunları. Bunlar Gain var. Fiyatlar böyle 10.99. Küçükler 5.99. Bu Downy dediğim gibi. Bundan kullanıyordum ama artık kullanmıyorum. Gel. Şunlar çıkmış bakın, artık hani şey olsun diye sanırım, plastik olmasın, geri dönüşüm olsun diye şu şekildekiler. Gene bu da organiğe yakın bir marka. Bu da 12.99'muş. Çamaşır deterjanı. Bu da çamaşır deterjanı tablet olarak satılanı. Bu da 12.99, 13.29'muş ama. Gene bu da organiklere arasına giren bir marka. Bu da Eco. Gene organik. Seventh öyle. Zaten bu da öyle. Burası organik yeri. Yani şurası sadece. Böyle. Ben çocuklara hala bebek deterjanı kullanıyorum mesela. Hani biraz daha şey olsun diye. Şu markayı kullanıyorum. Yani yeni doğanlar için değil de bu markayı kullanıyorum. Kendimize de Persil kullanıyordum. Bir ara Persil. Aslında Tide var. Şu burada en çok kullanılan marka bu. Tide ama nedense güzel kokmuyor. Persil daha güzel kokuyor gibi geldiği için böyle. Ama en çok kullanılan marka, Amerikalıların kullandığı marka bu genellikle. Böyle deterjan bölümünde gezmiş olduk sizlerle. Bunlar tabletleri. Burada da bulaşık deterjanları var. Gene hem makineye jel şeklinde organiği alttaki 4.49 Finish varmış. Bu şey deterjanı değil tabii ki, Finish markası. Ajax var deterjan. Palmolive var. Gene organik olanlar makine için onlar. Şu marka da organik. Yani organiğe yakın, daha çok bitkisel diyeyim. Bitkisel ürün diyebiliriz. Bunlar bulaşık makinesi için. Böyle.
Burada deterjan yıkarken eldivenler, gene bahçe eldiveni çıkmış. Burası temizlik malzemeleri. Burada kokular, ev kokuları var. Bu şekilde. Lysol'un her yerde kullanışlı şeyi çıkmış. Bunu alabilirim belki. Lysol iyi marka. Böyle. Bunlar 6 dolarmış. Bunlar kısa kollu. Bunlar uzun kollu. Yo, bunlar da kısa kollu. Bunlar da 6 dolarmış. Ama bana yeşil lazım. Bakalım. Açık yeşil aradım ama açık yeşil yok. Artık ne bulduysam onu alacağım herhalde. Böyle pantolonlar gelmiş diyecektim ama şortmuş bunlar. Evet, pantolon şurada. Şortlar gelmeye başlamış yavaş yavaş artık. Burada kravat çocuklar için, erkek çocuğu için. Maske. Pantolonlar orada karşıda. Ay, şöyle takım elbise gelmiş. Yani takım elbise gibi diyeyim. Takım elbise değil de şey tarzı. Ketene benziyor ama tam ketende değil malı. Yani kumaşı malı demek istediğim kumaşı. Bunlar da gömlek. Bu pembe beyaz. Size rengi nasıl görünüyor bilmiyorum ama bu da mavi çiçekli. Buradakiler de 8 dolarmış. Bu taraf sanırım bu taraf uzun kollu. Evet, uzun kollu taraf burası. Ama nedense uzun kollular hala pahalı, kısa kollular ucuz. 6 dolar. Bunlar neymiş? Bunlar da şort. Böyle.
Burada da pantolonlar, gömlekler. Aldıklarımı göstereceğim sizlere. Şöyle ekmek aldım. Bunun fiyatı 3.49'muş. Şöyle pizza ya da böyle sandviç falan yapmak için böyle ekmek aldım. Gene ekmek pide türü. Bu 3.49. Yarın İrlandalıların bayramı. Dediğim gibi Irish'ların bayramı. St. Patrick's Day. Böyle ekmekleri çıkmış onların. Sodalı ekmekmiş. Bunu aldım. Bakalım deneyeceğim. Çocuklar da sever belki. Şöyle iki tane meyve suyu aldım çocuklar için. 3 tane süt aldım. Elma aldım. 2 tane şöyle ananas aldım. Sıcak cereal aldım. Bunlar iyi oluyor gerçekten kahvaltılarda. Şöyle Oreo cookie aldım, kurabiye. Böyle pembelisi çıkmış. Böyle pembe şeyler çıktığında genellikle breast kanseri zamanı, yani göğüs kanseri zamanında böyle şeyler çoğalıyor. Acaba onun zamanı mı geldi diye düşündüm. Belki o yüzden olabilir. Şöyle iki tane domates aldım. Orada da demiştim zaten böyle kullanıyorum diye. Şöyle kurabiye, şöyle gene kurabiye aldım çocuklara. Başka ne aldım? Okul için çocuklara şöyle pay aldım. Bu elmalı, bir de şeyli aldım. Neydi onun ismi? Cherry'li aldım, yani kirazlı. Şöyle salatalık aldım iki tane. Muz aldım iki tane. Ben böyle biraz yeşil olanı seviyorum. Yani iyice olgunlaşmamış muzu daha çok seviyorum. Limon aldım. Mandalina aldım. Marul, istediğim marul yoktu. Şöyle bu şekilde yapmışlar. Böyle bir tane bağ aldım. Yeşil soğan aldım. Fazla yemeklik almadım aslında. Çünkü yemeklik hala kış için koyduklarımı kullanıyorum. Hem de yaz zaten meyveleri, sebzeleri daha iyice oluşmadı. Şöyle çocukların okula koymak için balık kraker aldım. Renkliymiş bunlar, böyle bu şekilde.
Şöyle pipet aldım. Bu pipeti evde kullanıyor çocuklar diye. Bunu aldım. Her yerde kullanılabilen %99 virüs ve bakteri öldüren. Bir de bunu aldım. Bu da mutfak için. Gene aynı markanın. Mutfakta temizlik için bunu aldım. Burası 142 dolar tuttu. Ama benim oranın kartı olduğu için 10 dolar indirim oldu. 132 dolar falan oldu. Sonra buradan aldıklarım bu kadar. Bir de diğer taraftan çocuklar için aldığım tişörtler vardı. Dedim ya sizlere de yarın yeşil giymeleri gerekiyormuş. Cuma günü de kırmızı giymeleri gerekiyormuş diye. İkisini de aynı bulamadım. Bir de uzun kollu da bulamadım. Yeşil. Başka yere gidecektim. Geç açılıyordu. Eve gelmek istedim. Belki çocuklar aldıktan sonra tekrar gider miyim bilmiyorum. Şöyle şunu aldım oğlumun birisi için. Yeşil. Kısa kollu ama üzerlerine bir şey aldırırım ben onların ya da içlerine uzun kollu bir şey giydirebilirim. Oğlumun birisine de bunu aldım. Tam yeşil olmadı bu ama çünkü ötekinin bedeni yoktu. Kırmızı olarak ikisine de aynı oldu ama tam kırmızı kırmızı almadım. Şöyle kırmızı beyaz şeklinde, hatta böyle şu şekilde, bunu da cuma günü giysinler diye aldım. Buraya da kaç dolar verdim? 30 küsür dolar da bunlara verdim. 4 tane tişört. Bunların fiyatı bu 10 dolarmış bunlar. Diğerleri de sanırım 6 dolardı. Böyle. Bugünlük bu kadar alışverişim. Şimdi ben buraları toplayayım. Gün içerisinde görüşürüz. Evet, ben çocuklarımı aldım, geldim. Ve elmalı çikolatalı toplar yapmak istedim. Bunun için buraya 500 gram kadar bebe bisküvisi koydum. 5 tane elma rendeledim. 200 gram kadar da ceviz koydum içerisine. Bunları bu şekilde yoğurup hamur haline getireceğim. Elmalarım suluymuş gerçekten. Güzellermiş.
Bu şekilde biraz daha büyük bir kap olabilirdi aslında ama kabım küçük geldi sanırım. Şimdi ben bunları yoğuracağım. Bu arada sizle de sohbet edelim. Kimisi kalmış içerisinde. Bugün çok soğuktu gerçekten. Dün daha soğuktu. 2 gündür, 2 gün önce, 2 gündür rüzgar vardı. Bugün kesildi. Dün eksi 10'du hissedilen. Eksi 5 derecedeydik. Bugün sıfıra çıktık. Sıfıra çıkınca ısınıyoruz gerçekten. O kadar çok alışmış ki artık vücut soğuğa. Öyle yani. Sonra ne yaptım bugün? Bugün en sonunda kuaförü aradım. Pandemiden dolayı sadece 2 kere falan onlardan şey almıştım ben daha önce. Dip boyası. Kendim evde yapmıştım. Ama sonradan da her yer kapandıktan sonra da kendim işte dışarı marketlerden almaya başlamıştım dip boyasını da. Geçen full yapmıştım. Ama artık saçımın rengi bir tuhaf hale almaya başladı gibime geldi. Bir de bahar geliyor ya, biraz canım sıkıldı koyu renkten. O yüzden randevu aldım. Erken almaya çalıştım okul var diye ama çocuklara okuldan almaya gidiyorum ya. Ama erken yoktu. Ben de en erken şeyi aldım yani. Erken saat olarak bir sonraki haftaya vardı da bir sonraki haftaya beklemek istemedim. Bu cuma günü inşallah artık kuaförle buluşacağım <laughs> sonunda. Pandemiden dolayı mahvolmuştu. Böyle. Ben bunu iyice yoğurayım. Sizlerin de fazla vaktini almayayım. Yoğurduktan sonra hemen geliyorum. Hazırladım ben bu şekilde. Çocuklar da yedi aslında. Bir iki tane. Çok beğendiler. Şimdi bir de böyle çikolata yaptım. Puding. Tabii ki bu hazır puding. Kendim çikolata eritip yapmadım yani. Şimdi bunların üstüne dökeceğim böyle. Siz şu şekilde. Şöyle aşağı indireyim de siz de görün.
Yalnız benim elmalar suluydu ya. O yüzden biraz daha bisküvi katılabilirdi sanki. Artık siz eğer kendiniz yaparsanız ona göre ayarlarsınız. Çok güzel oluyor bu. Böyle biraz soğusun. Sonra ben bunları dolapta bekleteceğim. Akşam da ya çay yaparım çocuklara ya da meyve suyu, ne istersek artık yeriz diye düşünüyorum. Hem de şeker yok içerisinde. Sadece bebe bisküvisinden alıyor şekerini. Bir de pudingden alacak. Ama biraz önce dediğim gibi çocuklar pudingsiz yedi. Çok beğendiler. Böyle diyettekiler de yiyebilir bence. Çünkü şeker yok içerisinde. Artı ceviz var ya da fındık var. Fındık koyarsanız eğer. Hem de doyurucu yani. Böyle atıştırmalık olarak doyurucu. Böyle. Kaşıkla da tek tek zor oluyor. Acaba bir şeyin içine koyup da mı yapsaydım? Öyle de yapabilirim. Bu tabağı bitireyim de öyle yapayım. Evet. Son haliyle ben birazdan geliyorum. Bunlar biraz soğudu. Üzerlerini süsleyip dolaba kaldıracağım. Hatta birisini yaptım ben. Şöyle sprinkle'ım vardı. Rengarenk. İçinde yeşil, beyaz o tonlarda ama fazla görünmedi sanki. Bir de şurada beyazım var. Bir de şu beyazı koysam nasıl olur? Şöyle. Aslında Hindistan cevizi olurdu. Bunun üstüne güzel olurdu ama bu arada <clears throat> biraz boğazlarım acıyacak sanki. Sesim gidiyor geliyor, kusura bakmayın. Evet, böyle oldu. Bu böyle. Şimdi bunu yapayım. Bu da bu şekilde oldu. Çok lezzetli oluyor.
Şunu açacağım. Bu daha belirgin. Bununla geçenki pastamı süslemiştim ya. Şöyle daha güzel olacak sanki. Çocuklar da sever. Evet. Böyle daha güzel oldu. Hindistan cevizi çocuklar sevmiyor diye koymadım. Şimdi açsam kalacak. Sadece benim için bir iki tanesini koyacağım. O zaman da poşet açılmış oluyor. Bitmedi mi de bozulabiliyor. O yüzden hiç açmayayım dedim. Böyle. Bakalım. Şimdi Ramazan geliyor ya arkadaşlar yavaş yavaş. O yüzden aslında saçımın randevusunu da o yüzden aldım. Hani böyle bayrama doğru bir daha boyatırım diye. <clears throat> Evet. Böyle daha güzel oldu mu? Siz söyleyin bana. Evet. Bu da böyle. Bu da böyle. Şurada küçük bir tabağım daha var. Aslında bayağı bir bereketli. Bunu da süsleyeceğim. Ama süslemeden önce sizlere vedayımı yapayım öncelikle. Kapanışı da bu güzel elma toplarıyla yapayım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.